Türkiye'de gıda güvenliği sürekli tartışılıyor. Peki bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Sormak gerek.
Kimyavi maddeler kullanılıyor. Bütün toprak bir kere eski toprak değil yani. Nadasa bile bırakılmıyor. İlaç sektörü zaten birilerinin elinde. Denetim ağının kurulması gerekir. Türkiye'de bir kere bu yok.
Ben de bu konuda tartışmaya katılıyorum. Gerçekten gıda sektörü çok değişti. İstediğimiz ürünü alıyoruz ama içinde GDO'su var, başka çeşitli ürünlere katkı maddeleri var. Çocuklarımızın ve kendimizin sağlığı tehlikede.
Peki alışveriş yaparken neye dikkat ediyorsunuz?
Ürün tarihine dikkat ederim. Tazeliğine dikkat ederim. Önemli olan o gıdanın bana vereceklerine dikkat ederim. Bunlar yani. Bir de fiyatına dikkat ederim tabii ki.
Memleketin neyine güveneyim ki ona güveneyim? Tarihine bakıyorum, son tüketim tarihine bakıyorum. Ama onların da çoğu sahte gibi geliyor bana. Sonradan basma da oluyor. Örneğin kavga bile ettim bir gün, bir sapsarı bir helva. Son tüketim tarihi geçmiş. Bu niye burada duruyor deyince üstüme saldırdılar.
Tabii ki yani gıda insanların en önemli, vücudu için, sağlığı için en önemli maddelerden bir tanesi. Bunların çok güvenilir olması, doğal olması, özellikle son yıllarda çeşitli maddeleri katarak tabii çok zararlı hale getirdiler bütün maddeleri. Ekmek dahil yumurtaya kadar hemen hemen her şey. Tabii bunların bütün kontrol altında olması lazım. Burada en önemli bir görev devlete düşüyor. Bunu ne üretici ne tüketici yapabilir. Devlet mutlaka buna el atmalı. Burada serbest piyasa yok. Burada devletin kontrolü olmalı. Ama devletin kontrolü baskı, fiyat baskısı değil. Güvenlik kontrolünü yapması lazım. Dolayısıyla daha güvenli bir gıda üretimi yapılması lazım. Doğal olanı tercih ediyorum. Tabii bulabildiğim kadarıyla eğer var ise, ama gene soruyorum. Doğal olduğunu söylüyorlar. Onlardan almaya çalışıyorum. Azar azar tüketiyorum.
Ben biyologum. Bu işi az çok biliyorum. Kimyasal yapısını da biliyorum. Kullanılan tarım ilaçları, pestisitler, daha doğrusu böcek öldürücüler denetimsiz olduğu için çiftçi de daha çok kar elde etmek istediği için onları fütursuzca kullanıyor. Yoksa hani kullanılmaz değil ama belli bir ölçeği olmak zorunda. Ondan sonra ziraat odalarıyla işbirliği halinde olmak zorunda. Bir sürü ziraat mühendisi yazık işsiz. Onları istihdam edilse, karbon salınımının çok olduğu alanlardan tarım uzaklaştırılsa, değil mi? Daha sağlıklı gıda yeriz. Yani hiç de memnun değiliz yani.
Peki dışarıdan yemek alırken neye dikkat edersiniz?
Pek almam. Evde çantamda götürürüm genellikle peynir ekmeğimi. Ve peynir ekmek dışında da yemem yani.
Şimdi çok olduk, her yerde çokuz. Tarım alanları daraldı, nüfus arttı. Dolayısıyla organik olan besinlerle oynamaları gerekiyordu. Bu vazgeçilmezdi.
Şimdi sağlık tamamen tabii tehlikeye girdi. Ama ne yapıyoruz? İşte daha çok biraz sporsal, işte alkolden, sigaradan uzak kalmaya çalışıyoruz.
<clears throat> Medyada yeteri kadar bilinçlendirdiğimizi düşünmüyorum ben. GDO'lu ürünler falan çoğaldığından beri herkeste bir güvensizlik oluştu açıkçası. Ya marka hani kalitesine de önem veriyorum açıkçası. O da önemli. Yani pek bilinçli olduğumu düşünmüyorum. Yani o yüzden çok bilinçlendirildiğimizi de düşünmüyorum. Yorum da yapamayacağım.
Peki sizce nasıl bilinçlendirilmeliyiz?
Bence medya aracılığıyla olabilir.
Tabii ki güvendiğimiz gıdalar var, güvenmediğimiz gıdalar var. Yerine göre güvendiğimiz de oluyor, güvenmediğimiz de oluyor yani.
Peki neye dikkat ediyorsunuz gıda alımı yaparken?
Tabii ki son kullanma tarihlerine bakıyoruz. Aldığımız yerlerin kalitesine bakıyoruz. Aslına bakarsan bu şey ya, herkes bütçesine göre yaşıyor ya. Yani bunun önüne geçmemiz mümkün değil.
Yani nereden aldığıma bağlı. Yani belirlediğimiz belli marketler var. Oradan alıyoruz. Yani onun dışına pek çıkmıyoruz. Oradaki ambalajlı veya markası bilinen şeylere biraz özen gösteriyoruz. O şekilde.
Peki çocuklarınız var. Onlar için bir şeyler alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani sağlıklı olmalarına dikkat ediyoruz. Hani bu abur cubur dediğimiz bir takım <laughs> besinleri falan tüketmemelerini sağlıyoruz ama çocuk en nihayetinde onların da gözü kalıyor. Ayda bir olmak kaydıyla onlara belli bir ölçüde müsaade edebiliyoruz.
Doğal olmayışından. Sebzeleri taze sebzeyi zamanında tüketiyorum.
Öyle bir müessese yok Türkiye'de. Mesela Amerika'da organik gıdada USDA diye bir organizasyon vardır. Organik olan bir şeyde onun damgası olur. Türkiye'de bu yok.
Peki fiyatları nasıl? Türkiye'de organik ürünler daha pahalı.
Çok pahalı Türkiye'de.
Amerika'da nasıl?
Amerika'da organik gıda %3-4'ü insanlar alabiliyor. Amerika'da bile pahalı ama Türkiye'de çok daha pahalı bence.
Kıymaya, etlere dikkat ederiz. Kokmuş mu, günlük mü şey diye. Bir de tavuklara, gıdalarda bunlar çok önemli.